Taşlardan aşağıya buradan ayrı gel.
Gümüşhane'de Torul Barajı'ndayım arkadaşlar. 3 tane olta attım şamandıralı sazana. Lokman abim geldi sonradan işte oğluyla birlikte. Evet arkadaşlar, tuttuğum balıkları görüyorsunuz. Muazzam balıklar aldım. Balıkları ipe dizdim arkadaşlar. Çünkü livar kırılırdı yani, bakar mısınız? Bu livar o balıkları alır mı hiç? O yüzden balıkları ipe dizdim. Kendi arkadaşlar size daha önce bahsetmiş olduğum küspeyle videolarda o var arkadaşlar. Balık ona dayanamıyor. Öyle güzel balıklar vuruyor ki ona. Bakın balıkların hepsi de limit üstü. Mükemmel balıklar. Hakiki aynalı sazan arkadaşlar. Hay maşallah. Hay maşallah. <clears throat> Çok güzel. Bu balıkları ipe dizme sistemini siz de öğrenebilirsiniz. Bakın. En başına bir su şişesi bağladım. Sonra solungaçlarından içeriye balıkları dizdim arkadaşlar. Balıkların güzelliğini görüyorsunuz. Seyretmeye doyamıyor insan bunları ya. Çok güzel. Şunların renklerine, şunların güzelliğine bakın. Arkadaşlar videolarımı sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın. İhmal etmeyin. Hepinize teşekkür ediyorum.